Kreatin kullanımı ile ilgili çok soru alıyorum. Genellikle yan etkiler konusunda endişeli sorular bunlar. Fark ettim ki internette ve sosyal medyada çok fazla akıl karıştırıcı bilgi var. Ödem yapıyor mu, böbreğe zararlı mı, bağımlılık gelişir mi? Hep bunlar soruluyor. Kısa bir özet yapıp bu yanlış anlaşılmaları konuşalım istiyorum. Sizin de sorularınız varsa yorumlara ekleyin lütfen. Tüm yorumları okuyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Kreatin hakkında yaygın efsanelere bakacak olursak ilk sırada ne yer alıyor? Tabii ki böbreklere zarar verdiği düşüncesi, değil mi? Kreatin monohidrat takviyesinin böbrek fonksiyonlarına olumsuz etkisi yok. Böbrek hastalığı olanlarda bile kreatin kullanımının güvenli olduğu kanıtlanmış. Kreatin kullananlar test yaptırırken bunu doktoruna söylemesi gerekiyor. Çünkü eğer kasları geliştiriyorsa bu bir steroid olmalı ve tabii hormonları da etkilemeli diye aklınıza gelebilir. Ama bu yanlış. Ve belki de en sık duyduklarımızdan biri bu. Kreatin ödem yapar. Kas kramplarına neden olur. Değil mi? Bunu mutlaka siz de duymuşsunuzdur. Fosfokreatin dediğimiz şey ozmotik bir etki yaratıyor. Yani su çekiyor. Kasın içine çekiyor. Kas hücrelerinin içini sulandırıyor. Onları hidrate ediyor diyebiliriz. Bu durumda hücrenin dışındaki sıvı birikimini ifade eden ödemle alakası olmadığını anlamışsınızdır.